Evet, şu anda İstanbul'da ilçe olarak Beyoğlu ilçesine bağlı Tophane semtindeyiz ve Padişah Abdülmecit zamanında yaptırılan Tophane Saat Kulesi'ni görüyorsunuz. Ve o Saat Kulesi'nin yan tarafında bir zamanlar bir Tophane Kışlası bulunuyor idi. Buraya Tophane ismi daha önceki videolarımda vardı. Hala günümüze ulaşmış Tophane Amire binasından geliyor. Şimdi şurası Galata Lim. Ben Galata Lim diyorum. Çünkü bu gavurca maalesef dilimizi çok fazla, gereğinden fazla, tamam yabancı dilden kelimeler, kavramlar girer dile. Ben buna itiraz etmiyorum. Ama liman kelimesi var Türkçemizde çok güzel ve buraya Galata Lim diyerek de gayet güzel bir isim verebiliriz. İlla Galata Port diyeceğiz. Ya tam İngilizcesini gene yaz altta. Ben ona da itiraz etmiyorum. Şimdi burası orası günümüzde. Peki ben bu videoda ne anlatacağım? Şurada da gene ikinci Mahmud'un bin sekiz yüz yirmi altı tarihinde yaptırdığı çok güzel bir barok üslupta Selatin bir cami var. Nusretiye Camisi. Şimdi şu camiden efendim şu deniz kıyısına doğru olan yer. Bakın kruvazör gemileri görüyorsunuz. Çatıların üst tarafından ondan da tepeleri gözüküyor. Türkiye'nin ilk otomobil fabrikası kuruldu burada. Ah diyeceksiniz. Evet. Henry Ford Cumhuriyet ilan edildikten sonra dönemin hükümetiyle görüşüyor. Türkiye'de çünkü dünyaya açılıyor ki o dönem dünyanın en büyük otomobil firması Ford'tu. Ve İstanbul'da liman kıyısında fabrika kurmak için bir yer istiyor. İstanbul sadece adamın hedefi Türkiye pazarı değil. Liman vasıtasıyla Balkanlara ve hatta dönemin Sovyetler Birliği'ne de açılmayı hedefliyor. Adam otomobil, kamyon, kamyon satmayı hedefliyor. Evet, burada bin dokuz yüz otuz yılında Ford'un bir fabrikası kuruluyor arkadaşlar. İnanmayacaksınız. Becerebilirsem o döneme ait bir iki tane fotoğraf ekleyeceğim videonun içerisine. İnternette araştırma yaparsanız o döneme ait fotoğrafları göreceksiniz. Dönemin gazetelerindeki haberleri ve ilanları da görebilirsiniz. Merak edenler için. Bu montaj fabrikası ama sadece parçalar geliyordu gemilerle. Burada monte ediliyordu. Herhangi bir yerli üretim yok maalesef ülkemizde o dönemler. Ama bin dokuz yüz yirmi dokuzdaki büyük ekonomik bunalımdan ötürü Ford da zor durumlar, zor yıllar yaşadığı için bin dokuz yüz otuz dört senesinde bu fabrika kapatılıyor. İşte hepimizin unuttuğu, bilmediğimiz enteresan bir hikaye daha. Şimdi Tophane-i Amire binası işte şu ağaçların arkasında kaldı. Şurada da tarihi Mimar Sinan Hamamı kalıntıları var. Şu anda burada bir arkeolojik kazı var. Kazıdan sonra restorasyon ve restitüsyon, yani yeniden inşa projesi yapılacak. bin dokuz yüz ellilerde Menderes döneminde bu cadde, Meclis-i Mebusan Caddesi genişletilirken maalesef yıktırılmış. Bu hatta caminin şadırvanı da aslında daha sonradan buraya alınmış.
Ford'un tekrar Türkiye'ye tekrar girişi nasıl oldu? bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Vehbi Koç, iş adamı Vehbi Koç Detroit'e gitti ve Ford yetkilileriyle görüşerek Ford'un mümessilliğini aldı. Daha sonra da biliyorsunuz Türkiye'deki otomobil üretim macerasında kendisi de var. Evet, Galata Lim'in içindeyiz. Ee, bir kitap mağazasının yan tarafından İkinci Mahmud'un yaptırdığı bin sekiz yüz yirmi beş yirmi altı tarihlerindeki barok üsluptaki Nusretiye Camisi, arkasında Tophane-i Amire binası ve işte Tophane-i Amire böyle gözüküyor. Yeşil bina Tophane Yalısı on dokuzuncu yüzyılda yapılmıştır. Osmanlı'nın son dönemlerinde ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında, otuzlu yıllarda dahil deniz yoluyla İstanbul'a gelen misafirler burada ağırlanmıştır. Yine Tophane Saat Kulesi Abdülmecit zamanında yapılan, tepede gözüken kulede Galata Kulesi, tam kuleyle aynı hizada bir cami minaresi gözüküyor. Orası da Kılıç Ali Paşa Camisi, bin beş yüz seksende Mimar Sinan'a yaptırmış Kaptanı Derya. Bu Saat Kulesi'nin olduğu yerde Abdülmecit zamanında bir kışla binası olduğunu biliyoruz kaynaklardan ve fotoğraflardan. İşte bin dokuz yüz otuz otuz dört yıllar arasında da Ford montaj fabrikası bu hizalarda bulunuyor idi.